Herkese merhaba, ben Satı Meleksu Elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Günümüzü ilk önce limonlu suyla başlayalım. Bir su bardağı içerisine ben yarım limon ekliyorum. Bunu içiyorum. Daha sonrasında da aradan yarım saat geçtikten sonra da kahvaltımı hazırlıyorum. İki tane yumurta kaynattım. Üzerine birazcık pul biber gezdirdim. Bir parça tereyağı ekledim. iki dilim peynir ekledim. yedi tane zeytin ekledim. Meyve olarak da mevsiminde hangi meyve varsa onu tercih edebilirsiniz. Haftada bir sefer muz yiyebilirsiniz. Ben bugün meyve olarak portakal ekledim. Yarım çay bardağı da çiğden kuru yemiş yememiz gerekiyor. İster fındık yiyin, ister fıstık yiyin, ister ceviz yiyin. Ben bugün fıstık tercih ettim. Kahvaltımı bu şekilde tamamladım. Üzerine de çayımı içtim. Sonrasında da leptinimi başlatmış oldum. İki öğün arasında mutlaka ben aralarda kahve içiyorum, çay içiyorum, su içiyorum, maden su içiyorum. Bunlarla mutlaka destek veriyorum. Leptinimi güzel bir şekilde uyguluyorum. Leptin en çok erken uyuduğunuz zaman çalışıyor. Bunu da unutmayın. O yüzden de vakitli uyuyun. Evimde bir tane brokoli vardı. Dün saplarıyla kısır yaptık. Kalan yeşil kısımlarını da bugün değerlendirdim. Tencereme bir tane kuru soğan doğradım. Daha sonrasında da brokolinin bu kalan yeşil kısımlarını da tencereye ekledim. Üzerine dört su bardağı su ekledim. Brokolimiz yumuşayıp ezici blenderla çekilecek kıvama gelene kadar pişirelim. Brokoli zaten görüntü olarak ezilecek kıvama geldiğini kendini gösteriyor. Sonrasında böyle bir kaşıkla kontrolünü yapıyorum. Ezilecek kıvama geldikten sonra da ezici blenderla çekiyorum. Ezici blenderdan çektikten sonra ben kıvamına bakıyorum. Biraz daha su ekliyorum. Hani brokolinin büyüklüğünden küçüklüğünden fark edebilir. O yüzden de hani su kısmını kontrollü bir şekilde ekliyorum. Gördüğünüz gibi oldukça yoğun. Hemen üzerine iki su bardağı su ekliyorum. Suyunu ekledikten sonra hemen sizlere kıvamını göstereyim. Daha sonrasında da bir çay bardağı yeşil mercimeği yıkıyorum ve üzerine ekliyorum. Bu tarifte ben yeşil mercimeği böyle doyurucu özelliği olsun diye katıyorum. Daha sonrasında da üzerine bir parça tereyağı ekleyelim, karabiber ekleyelim, tuzunu ekleyelim. Ocağımı kısıyorum, kapağını da yarım kapatıyorum ve mercimekler yumuşayana kadar kaynatıyorum.
Yanına isterseniz isteğe bağlı tavuk yapabilirsiniz, balık yapabilirsiniz, köfte yapabilirsiniz, salata yapabilirsiniz. Benim için yeterli olduğu için ben sadece kendime nasıl yapıyorsam onu göstermeye çalışıyorum. Ama karatay diyetinde biliyorsunuz doyana kadar yiyoruz. Yasak olmayan bütün her şeyden tabaklarınıza dolu dolu koyabilirsiniz. Yani masadan kesinlikle aç kalkmayın. Burada ben sizlere sağlıklı yemek tarifleri veriyorum. Doyana kadar yiyoruz. Leptin yaptığımız için kilo veriyoruz. Bu arada bu yemeğin görüntüsü çok iştah açıcı görünmüyor olabilir ama gerçekten lezzetinin garantisini veririm. Deneyebilirsiniz. Yanına ben bolca salata yaptım. Marul doğradım, mor lahana doğradım, havuç rendeledim, turp rendeledim, soğan doğradım. Salatamı lezzetlendirmek için de limon sıkıyorum, zeytinyağı ekliyorum ve birazcık da tuz ekliyorum. Bugünümü de bu şekilde tamamlamış oluyorum. Bugün benim tartı günümdü. Bu hafta sadece altı yüz gram vermişim. İdeal kilomuza yaklaşmaya başladıkça kilo verme kısmı birazcık böyle yavaş yavaş gramlara dönüşüyor. Bugünümü de bu şekilde tamamladım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açalım ki yeni videolarımdan da haberdar olun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum bırakırsanız mutlu olurum. Allah nasip ederse yarın görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.